Orhan Uğuroğlu, Yazıcıoğlu kaza sonucu öldürüleceğini biliyordu. Büyük Birlik Partisi'nin şehit olan lideri merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu Fatih Furkan Yazıcıoğlu'nu C H P Genel Merkezi'ndeki makamında kabul eden C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya paylaşımında dedi ki, merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu Fatih Furkan'la görüştük. Babasının ölümü üzerindeki şüpheleri kaldırmak için ciddiyetle araştırma yapacağımızın sözünü verdim. Kendisi de buna katkı sağlayacak bir dosya teslim etti. Açık yaraları kapamadan ülke huzur bulamıyor. Kapatacağız. Büyük Birlik Partisi'nin çeşitli kademelerinde on yedi yıl boyunca siyaset yapan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı olan Selçuk Özdağ'ın Elips kitapları tarafından yayınlanan Son Alperen, Muhsin Yazıcıoğlu'nun Sır Görüşmeleri adlı kitabındaki çok çarpıcı bölüm şöyle. Zülfü Can Polat anlatıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide Fırat Üniversitesi'nde öğrenciydim. Muhsin Yazıcıoğlu Ülkü Ocakları Genel Başkanı'ydı. Elazığ'a gelince yurtta organizasyonlar yaptık, kurban kestik. Gece yurtta kaldı. Sonra Malatya'ya geçti. O gece M H P İl Başkanı, Ocak İl Başkanı ile uzun uzun sohbet ettik. Yakından tanıma fırsatı bulduk, kendisini çok sevdik. Vatan millet aşkıyla dolu, imanlı. Türk milletine kendisini adamış insan olarak tanıştık. on iki Eylül oldu. Biz öncesinde firar olduk, aranıyorduk. Sonra gidip teslim olduk, cezamızı yattık. Çıkınca Muhsin Başkan'la tekrar temasta bulunduk. Bir süre sonra ben Avrupa'ya gittim. Nizam-ı Alem Federasyonu'nu kurdum. altı yedi ülkede teşkilatlandık. M H P'den tehditler geldi. En az sekiz caminin mülkiyetini satın aldık. yirmi sekiz Şubat'a Ramakkala bir gün beni çağırdı. Kardeş sıkıntılar var. Bir şey geliyor. Senin askeri cenahta tanıdıkların var, bizi görüştür dedi. altı tane üst rütbeli general seviyesinde askerle görüştürdüm. Kendisine şu teklif edildi. Siz başörtüsü lafı etmeyeceksiniz. İ H L'den bahsetmeyeceksiniz. İç dış her şeyi konuşun. Biz sizi yüzde on sekiz oyla iktidar ortağı yapacağız. İktidar ortağı olacaksınız. Bülent Ecevit başbakan olacak. Siz de başbakan yardımcısı olacaksınız. Ülkeye hizmet edin. Muhsin Başkan şu cevabı verdi. Ben Allah'a söz verdim. Milletimi aldatmayacağım. Ordumu aldatmayacağım. Devletimi aldatmayacağım. Siyasetimi düzgün, sağa sola kıvrılmadan yapacağım. Sizin bu yaptığınız siyaseti dizayndır. Çıkarken şöyle dediler. Bizi başkalarına mahkum ettin. Biz Muhsin Başkan'a güveniyoruz, sözünde durur dedik. Ama başkasına gitmek zorundayız dediler, M H P'ye gideceğiz. Daha sonra yüzde on sekizle M H P geldi. Ben bu olaya şahitlik ettim.
iki bin sekizde devlet tarafından Almanya'ya sürgün edildim. Gitmeden kendisine, başkanım sizi ortadan kaldırmak istiyorlar dedim. Bir kurumun en tepesindeki üç zatı muhterem beni çağırdılar. Gitmezsen cezaevinde öldürüleceksin dediler. Ben bunu Kaşif Kozinoğlu'na da şöyle söyledim. Çık cezaevinden, çıkmazsan içeride öldürecekler seni. O konduramadı. Dedi ki ben kontraterör daire başkanıyım. Muhsin Başkan'a iki bin sekizde parti genel merkezinde şöyle söyledim. Ben emin bir yerden duyum aldım. Ben gidiyorum, sen de dikkatli ol. Seni de suikastla öldürecekler. Listede sen de varsın. Cevabı şu oldu. Yahu Zülfü Bey, beni kim ne yapsın? Ben bakan değilim, başbakan değilim. Kim ne yapacak? Başkanım bazı sebepler var. Bu sebeplerden dolayı siz ileride bazı devletlerin emellerine ayak bağı olacaksınız, öyle görünüyor. Çünkü Muhsin Başkan bir milyon insanı sokağa çıkarabilecek, devleti için canını verebilecek insanlar var. Bunlardan dolayı siz bir engelsiniz dedim. O dedi ki yok, bu bir evham, komplo teorisi olabilir. Mannheim'a geldi, gece bir otuz gibi otele gittik. Muhsin Başkan dedi ki sana inanmamakla ben büyük bir saflık yaptım. Hakkını helal et. Siz bana dedikten sonra on üç defa suikast geçirdim. on üç defa on üç kaza. Şoförümü sürüş eğitimine gönderdim, emniyet eğitti ama on üç defa kaza yaşadım. Ha şuna inandım kardeş, hakkını helal et, komplo teorisi değilmiş, beni öldürmek istiyorlar. Ben buna inandım dedi. Bana ne tavsiye edersiniz dedi, onun için görüşelim. Abi dedim burada kal, teşkilatlanmayı yaparız bir yıl. Burada sizi kolay kolay öldüremezler. Alman devleti buna müsaade etmez. Çünkü Almanlar kendi topraklarında suikast yapıldığı zaman yapan örgüt devlete hesap sorar. Bizimkiler gibi değil yani maalesef. Bir adam katledilecekse devlet olarak ben yaparım, başkası değil diyor. Bunu da gördük, yaşadık, biliyoruz. Muhsin Başkan dedi ki ben bunun izahını millete nasıl yaparım? Ha bu akılcı ama ben bu sözü bile vermem. Hakkını helal et, herhalde bir daha görüşemeyiz. Çünkü çok yakın. Ben de o zaman size bir şey söyleyeyim dedim. Lütfen başkanım uçağa binmeyin. Bunlar kafaya takmış seni şehit edeceklerse uçağı bile düşürürler, acımazlar. Muhsin Başkan dedi ki ben öleceğimi biliyorum kardeş, beni öldürecekler. Allah'ın takdiri ve mukadderatından kaçmam, ben döneceğim Türkiye'ye. Hakkını helal et. Vedalaştık, iki buçuk ay sonra şehadet şerbetini içti. Ve ilk duyduğumda zorunlu iniş filan deyince tamam suikast dedim. İnşallah naaşını bize verirler dedim. Çünkü A B D'de muhalif bir partinin lideri katledildi, naaşını bile vermediler, bulamadılar. Yiğit bir Anadolu insanıydı. Kur'an'a el basarım, hiçbir dış bağlantısı yoktu. Yerli, hormonsuz, Türkiye'nin kaybıdır. Kemal Kılıçdaroğlu bu kitabı mutlaka okumalı. Orhan Uğuroğlu.